Merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte F N A F R oynayacağız. Ve siz bu mobil sistemi indirip hemen oynayabilirsiniz. Ben çok böyle güzel olanlara bakmıştım ama bulamamıştım. Sonra gerçeğini indirip öyle oynayacağım. Hani gerçek hayatta animatroniklerde ve satacağım. Ben de şu anlık iki tane karakter var bu gördüğünüz gibi bu, gibi bu baby. Bu tanımayan mı kalmadı? Ben bunu tanımayan mı kalmadı lan? Bu arada kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Siz bunu okursunuz. Bu arada ka- kardeşim Yağmur var. Merhaba da Yağmur.
Merhaba.
Alo.
Buldum.
Ayıp. <laughs> Kardeşim biz Yağmur burada. Bu arada ben Freddy'yi açtım ama gördüğünüz gibi tıklanamıyor. Siz nasıl yaptığını yorumlara yazarsınız. Şimdi şimdi gördüğünüz gibi ben Freddy Fazbear'la oynayacağım. Başlaması gerek. Aha tamam arkadaşlar.
I planned something special just for you.
Şu an başladı oyun. Gördüğünüz gibi bu benim odam. Aslında Sıla'la. Bakın Yağmur. Merhaba. Yok Yağmur o, o şey. E, o. Kaka.
Ha.
Evet o. Şu an arkadaşlar ben hiç Freddy'yi göremedim. Arkadaşlar korkmazsınız diye umuyorum. <laughs> Anam kurban oldum hadi ya.
What's that you say? You didn't invite me.
Ulan.
Bunu. Aha.
Ee?
Ay. What?
Ana Popit. Simpo simpo.
Puppy. Puppy. Puppy.
Arkadaşlar şu an hiç Freddy görünmüyor mu ortalıklarda? Freddy hiç göremedim. Siz gördüyseniz yorumlara yazın. Ben de isteyip bir bakacağım.
Now would be a good time to open
Gördüğüm zaman size söylerim. Gerçekten görmemişim diye falan. Bu arada Freddy bana vurdu. Aha bu da son adam çok korkuyor. Arkadaşlar. Şu an bir şey bitti de kaybediyoruz.
Round and round we go.
Alın. Bittik.
All that there isn't helping either of us.
Bye bye. Sizi çok seviyorum. Baba.
E nerede? Beklenmedik çıkarsa ben biraz korkarım. Şu anda koyunun bakanı mı çözdüm? Arkadaşlar sanki bakanı çözdüm. Sonra yani arkadaşlar eee oluyor. Arkadaşlar bu sefer gerçekten
By the look on your face, you really were surprised.
arkadaşlar yenildik. Arkadaşlar maalesef yenildik. X P iki tane komple diyelim. Heh. Evet arkadaşlar. Maalesef Freddy sayesinde yenildik. Size bazı oyun modlarını falan göstereceğim. Gene oynayalım.
Bet you weren't expecting me to show up early, were you now?
Koşma olması diye şurada bir tane işaret var. Ama o, o ücretli. Özel kalmadık. La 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 la. Bu müziği çok seviyorum.
What's that you say? You didn't invite me? You.
Oh no. Arkadaşlar yani çok kötü yani eğer siz bunu oynamak isterseniz FNAF arıza çıkıyor. Ama oyun bakın oyun gördüğünüz gibi konum istiyor. Merak etmeyin, konu açtığımda bir şey olmuyor.
Abicim neredesin?
Buradayım. İyi misin?
İyi.
Heh. Öpeyim.
Ben arayacağım biraz.
He. Arkadaşlar şu anlık Freddy Fazbear'sı. Yoksun değil mi?
Yoksa ne, ne mi? Ama onu seçin.
Sen, sen onu, ben onu açayım istersen ye, tamam mı?
Tamam, atsın.
Tamam. Arkadaşlar hemen
Pasa,